Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni almış olduğum tornamı tanıtmak istiyorum. Almanızı önerir miyim, önermez miyim, nereleri eksik, nereleri güzel, bunlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi öncelikle e, bu tornamız Türkiye'de belki de en çok e, bulunabilen ve en ucuz torna diyebilirim. Foreman T B on sekiz otuz beş. En ucuz derken şunu kastediyorum aslında. Şuradaki arabayı şu kol ile otomatik olarak hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer bu özellik yok ise e, cıvata dişi çekemezsiniz. Gerek iç çapa gerek dış çapa e, diş çekemezsiniz bu kol olması. Bu kolu olan tornalar arasında en ucuzu bu. Onu kastettim. Zaten alacaksanız da mutlaka bu otomatik hareket kolu olmasını tavsiye ederim. Şimdi e, Foreman on sekiz otuz beş ta, e, şu manaya geliyor. on sekiz şurada dönebilecek olan e, dairenin çapı on sekiz e, santim. otuz beşte şura, şuradaki arabanın gidip gelebileceği mesafe santim cinsinden otuz beş santim. Yani bunu en köşeye çektiğimizde burası otuz beş santim oluyor. Yani otuz beş santimlik bir mesafeyi işleyebilecek diyebiliriz. E, bu torna universal bir torna arkadaşlar. Şunu kastediyorum bunu derken, ben bu tornanın yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz aynısını bir Rus markası altında gördüm. Yani şurada Foreman yazıyor. İşte, e, Çin'de üretildiği ve, e, Türkiye'ye getiren bir Türk firmasının olduğu ismi falan yazıyor. Sezginler Makine yanlış hatırlamıyorsam Bursa'da. Şurada da büyük ihtimalle yazar. Evet, Sezginler Makine tarafından ithal, ithal edilmiş bu, e, ürün. Aynısının bir Rus markası altında gördüm. Mavi tonlara boyanmıştı. Yine aynısını bir İngiliz markası altında gördüm. O da yeşil tonlara boyanmıştı. Yani bu torna universal olarak Çin'de üretiliyor. Kim isterse ona satıyorlar. Üzerindeki etiketini falan kendine göre ayarlıyorsunuz. Böyle bir şey. Ee, çok iyi bir torna açıkçası diyemeyeceğim. Çünkü zaten ben bu tornayı almadan önce Optimum torna alacaktım. Bana da o şekilde tavsiyede bulunmuştu Ankara'dan bir arkadaşım. Ee, bunun da çok çok iyi bir torna olmadığını söylemişti. Ben o Optimum'u, bu arada bu da o alacağım da ikinci el bir tornaydı. Zaten alacaksanız da iyi durumda ikinci el bir torna alın. Daha uygun fiyata geliyor. Bunun sıfırı altı bin beş yüz T L gibi bir, e, fiyatta. Ben bunu dört bin lira gibi bir fiyata almıştım. Diğer Optimum tabi sıfırı pahalı. Zaten çok fazla da bulunmuyor. Koronadan dolayı neredeyse sıfır tornaların sayısı çok çok azaldı. Üretim yapmıyorlar ya da, e, ihraç etmiyorlar anladığım kadarıyla üreten ülkeler.
Ee, Optimum tornanın ikinci elini sahibinden nokta com'da bulmuştum. altı bin T L'ye, çok da güzeldi. Almaya niyetlendim. Kişiyi aradığımda dedi ki dün satıldı. Yani çok üzüldüm açıkçası. Yani bir günle kaçırmıştım tornayı. Güzel de bir tornaydı. Ee, biraz da bu, bunun üzüntüsüyle kendimi bununla avuttum açıkçası. Bunu aldım. Ee, bunu aldım ama tabii kullandıkça bana tavsiye eden, e, arkadaşımın niye bunu alma dediğini fark ettim. Şimdi hemen size bu, e, bana göre olumsuz şeylerden bahsedeceğim. Şimdi bir kere, e, tornanın aynası ne kadar büyük olursa o kadar daha iyi. Bu seksenlik bir ayna, Optimum'daki yüzlük bir aynaydı. Ayna yüz ya da yüz yirmi beşlik olursa bu tür böyle, e, küçük atölye ortamlarında yüz yirmi beşlik, yüzlük ayna, e, uygun olacaktır. Daha büyükleri, daha büyük bir ayna olursa otomatikman torna da büyüyor, torna da ağırlaşıyor. Yerinden kıpırdatmak, bir yerlere taşımak zorlaşıyor. Yani böyle ufak bir atölye ortamı için belki çok uygun değildir. Ben bile ileride bu aynanın yerine yüzlük ya da yüz yirmi beşlik takmayı düşünüyorum. Çünkü istediğiniz her parçayı bağlayamıyorsunuz. Bunun düz çenelerine yanlış hatırlamıyorsam otuz beş ya da, e, kırk milimetrelik bir çapta parça bağlıyoruz. Ters çenelerine de yetmiş iki milimetre olması lazım. Yani yetmiş beş ya da seksen milimetre çapında bir parçayı ters çenelere bağlayamıyoruz. Olumsuz bir şey bana göre. Bir iki defada sıkıntısını çektim. Bağlamak istediğim parçayı bağlayamadığım için. Onun dışında, e, bunun üzerinde yaptığım bazı düzenlemeler oldu. Mesela, e, en şeyi sıkıcısı şuydu. Buradaki arabayı hareket ettiren kol çok akıcı bir şekilde dönmüyordu bana geldiğinde. Yani bir tur atıyorsunuz sonra bir takılıyor, böyle yavaşlıyor, şöyle oluyordu yani. Bu bir problemdi. Ben biraz söktüm, temizledim, yağladım, tekrar sıktım. Bunları yaptıktan sonra bu, bu şekilde gördüğünüz gibi akıcı bir şekilde dönmeye başladı. Fakat yanal tornalama yaparken buraya oluşan baskıdan dolayı bu gördüğünüz gibi böyle geriye doğru çok hafif kaçırıyordu. Yani siz tornaladığınızı sanıyorsunuz ama tornalamıyorsunuz çünkü geriye kaçırıyor. Basit, çok basit bir çözüm yaptım. Şuraya bir delik delip oraya bir kılavuz çektim. İçine bir set screw, set screw'un da sırtına bu alleni yapıştırdım. Bu alleni şöyle çevirdiğimizde bu ileri geri hareket etmiyor. Çok hafif şöyle çevirdiğimizde hareket etmeye devam ediyor. Mesela böyle bir düzeneği üreten firma, Çinli firma düşünseydi bence kalite katmış olurdu bu tornaya. Çok basit bir şey. Onlar yapsalardı güzel bir şekilde.
Gayet e, güzel olacağını düşünüyorum. Bir de tavsiye olarak şunu söyleyeyim. Elinizde çok fazla torna seçeneğiniz, seçeneğiniz varsa motoru güçlü tornalar almaya çalışın. Hatırlamıyorum ama bunun motoru dört yüz ya da beş yüz watt civarında olması gerekiyor. altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüz gibi ya da bir kilowatt gibi güçlü motoru olan tornaları tavsiye ederim. Eğer düşük güçlü motora, motorlu torna alırsanız da motoru değiştirmesi en iyi çözüm. Ben şimdilik düşünmüyorum ama belki ileride motorunu daha güçlü bir motorla değiştirebilirim. Onun dışında e, şurada ki kalemliğe takılabilecek kalem e, sayınız sınırlı. Çünkü şuradaki genişlik on altı milimetre, şey pardon on beş milimetre, yani onluk ya da on ikilik e, katerler takabilirsiniz buradaki kalemle. yirmilik ya da on altılık ya da ne bileyim yirmi beşlik katerler takılmıyor, sınırlandırıyor. Bunun yanında e, iki tane kater geliyor. Bir tanesi kesme, bir tanesi de işleme kateriydi. Bu iki katerde buraya direkt olarak sıkarsanız tam merkezde değil, mecburen altına yükseklik koymanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Ben de buraya bir plastik parça bastım. Bunu içine soktum ki şu ucu tam merkeze gelebilsin diye. Buraya onluk ya da on ikilik kater alırsanız yine merkezde olmuyor. Mesela benim burada onluk katerim var. Bunu bu şekilde koyduğunuzda şu uç kısmı aynanın merkezinde değil, ben de bu alt kısmını frezede incelttim ve neredeyse merkeze getirmeye çalıştım. Bu belki şu bahsettiğim şey birçok tornada belki böyledir. Yani yükselterek ya da alçaltarak e, tam hizalamak gerekiyordur. Onun dışında başka bir problem şurada. Şu görmüş olduğunuz sabit puntayı taktığımız mekanizmanın şurasında bir tane somun vardı ve her seferinde bunu hareket ettirmek için bir anahtarla o somunu gevşetiyordunuz. Koyduğunuz yerde tekrardan sıkıyordunuz. Bu çok aşırı derecede zahmetli bir şey. Yani bu kadar zahmetli bir şey olamaz. Yine bunu da basit bir düzenekle buraya bir e, alüminyum, bunu ileride değiştirmek istiyorum. Daha sert bir metal koymayı düşünüyorum. Bir alüminyum içerisine kılavuz çektim. Şuraya bir sap koydum. Bunu şu şekilde sıktığımızda kilitleniyor. Açtığımızda hareket edebiliyor. Yani Çinli üretici, tasarımcı neyse bunu bile düşünmemiş ya. Bu anahtarla tam bir ölüm. Şöyle basit bir düzenek koysa işimizi çok ciddi manada kolaylaştıracak.
Onun dışında bana göre yani gerek Optimum'da gerekse başka iyi tornalarda şuradaki şu saplar, şurada görmüş olduğunuz bu saplar bu şekilde değil, daha kaliteli, mantıklı bir şekilde üretilmiş. Şu tuttuğunuz yer bakın aynı şuradaki tekerin sapı gibi, bakın bu böyle kendi ekseninde çok rahat bir şekilde dönebiliyor ama bu dönmüyor. Bu yekpare bir kol. Dolayısıyla siz bunu çevirdiğinizde bu kol elinizin içinde sürtünerek dönüyor. Bunun gibi dönmüyor. Bu da sizin hareketinizi sınırlandırıyor. Yani daha güzel bir şekilde ilerletemiyorsunuz o ilgili ekseni. Optimum'da ya da mesela size tavsiye edebileceğim, yakın zaman önce bazı sitelerde gördüğüm indirimde yedi bin T L sıfırının fiyatı Craft yirmi bir kırk yanlış hatırlamıyorsam, e, modelini. Torna. Bu çok daha güzel bir torna. Ayna, aynası yüz. Yüzlük ayna. Şuradaki kolları şu ve şu çok daha düzgün. Dediğim gibi şu sap kısmı kendi çevresine döndüğü için çok rahat hareket ettirebiliyorsunuz. Onun dışında tekrar şuraya döneyim. Şuradaki şu kilitleme mekanizması otomatik. Şuradan yukarıya bir kol çıkıyor. O kolla kilitliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Muhtemelen buradaki, şuradaki bu tekeri de çok daha güzel bir teker. Metal sanırım. Bunun içerisinde bir metal var. Dışına plastik dökülmüş. Ve şuradaki tutturma mekanizması çok, yani bana mantıklı bir tasarım gelmedi. Bu teker buradaki arabaya sürtüyor. Yani daha güzel bir tasarım yapılabilirdi. Tahmin ediyorum Optimum'da ya da Craft'ta böyle değil. Çünkü bu tekerlere baktığınızda bile kalitesini ayırt edebiliyorsunuz. Onun dışında e, mesela bir problem daha var. Bana göre e, enteresan bu pro- problem. Bunu herhalde tasarlarlarken eksik tasarladılar. Şurada bunu daha yakından göstermek istiyorum size. Şimdi şuradaki e, eksenin hareketini sağlayan şu kolumuz hatalı tasarlanmıştı. Nasıl ki bakın şurada ekstradan bir parça var. Bir alüminyum var. Bu normalde yoktu bu. Direkt bu ikisi buraya bağlantılıydı. Şöyle bir problem yap-, yapmışlar, eksik tasarım. Bunu ileriye, bunu geriye doğru hareket ettirirken problem yok. Şu aradaki parçamız şuradaki metale cıvata ile sağlamlaş, e, tutturuluyor. Dolayısıyla geriye doğru iterken bunun içerisindeki dişli milin çıkıntısı şunun üzerine baskı kurarak bu arabayı geriye doğru itiyor. Bunda problem yok. Zaten geriye doğru iterken şuradaki ölçü yüzüğünü çok rahat bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Fakat ileriye doğru iter iken Buradaki dişli milin çıkıntısının karşısında herhangi bir engel olmadığı için dişli mil bu arabayı ileriye doğru itmiyor da şuradaki şu sap mile bağlı olduğu için bu sap bu yüzüğü itiyor. Bu yüzük de buradaki sabit parçayı itiyor ve araba o şekilde hareket ediyor. Bu şöyle bir problem. Bunu ileriye doğru hareket ettirirken bu yüzüğü neredeyse döndürmek im- imkansız. Çünkü mil yüzeye baskı yapıyor, yüzük de sabit parçaya baskı yapıyor. Ama geriye doğru götürürken böyle bir problem yoktu. Geriye doğru giderken şuradaki sabit parçaya milin çıkıntısı baskı yapıyordu. Bu e, ciddi bir e, tasarım hatası. Bu hatayı dediğim gibi universal bir torna demiştim. Bir İngiliz markasında, markası altında görmüştüm internette. Bir İngiliz YouTube kanalında. Oradaki YouTube kanalının sahibi bunu fark etmişti ve buna benzer bir çözüm bulmuştu. Ben de ondan gördüm. Kendi tornama baktım. Aynı problem benim tornada da var. Zaten torna yüzde doksan dokuz benziyor birbirine. E, ben de buraya ikinci bir parça koydum. Bu parça ile bu parça ikisi beraber şuraya sabit. Bu iki parçanın arasındaki bir boşluğa sıkıştırdım buradaki dişli milin çıkıntısını. Dolayısıyla geriye giderken bu sabit parça itiyor, ileriye giderken de benim koyduğum sabit parça itiyor. Dolayısıyla yüzüğün, ölçü yüzüğünün üzerine herhangi bir yük binmiyor. Bu ciddi bir problem bu tornada. Bunu bu şekilde çözmeye çalıştım açıkçası. Mesela bana torna geldiğinde şurada küçük bir kalın bir pul var. Buradaki orijinali burada yoktu. O düşmüştü. Zaten bu kol e, gönderdikleri kargo kasasının içine düşmüştü. Civata ve kol, ama buradaki muhtemelen bir yerden çıkmış gitmiş. Küçük de bir delik vardı zaten e, kasanın içerisinde. Oradan düşmüş. Yedeği var mı diye sordum. Yok dediler. Çünkü sonuçta bunu e, Türkiye'de yapmıyorlar. Çin'den ithal ettikleri için bunun herhangi bir yedek parçası yok. Ben de buraya iki tane pul taktım. Mesela bu da üzücü bir şey. Ülkemizde yapılmadığı için bu torna yedek parçası yok. Muhtemelen diğer tornalarında yoktur. Ama ben yine de e, özellikle Optimum muhtemelen çok daha başarılı bir ürün olduğu için birçok yedek parçasını internette satışını gördüm sitelerde sıfır olarak. Muhtemelen parçasını da üretip satıyor Optimum ama Çinliler o kadar geniş e, ta düşünmemişler. Onun dışında başka bir nokta ise şuradaki kalemle açı vermek. Gördüğünüz gibi şurada hem sağ hem sola kırk beş derecelik açı ölçüleri var. Fakat bu kalemle açı vermek için çok zahmetli bir tasarım yapmışlar. Yani insanı gerçekten uğraştırıyor. Buradaki arabayı sonuna kadar çekmeniz gerekiyor ki bu arabanın altında şu ortada bir yerde iki tane cıvata var. O cıvataları gevşetip buna açı veriyorsunuz. Sonra sıkıp tekrardan arabayı geriye itiyorsunuz. Bu çok zahmetli bir şey. Aynı buradaki sabit punta gibi. Yani bunu şu mesela şuradaki kısma yine aynı şekilde arka tarafına da bir simetrisi yapılıp oraya yapsalarmış, açıkta olsaymış cıvatalar çok daha pratik bir uygulama olurmuş. Ben ileride düşünüyorum şu parça metal, buraya bir civata, bunun aynısından, bu parçanın aynısından arka tarafa da bir tane yapıp yine bir civatayla daha pratik bir şekilde açı vermeyi planlıyorum. Bir deneyeceğim, inşallah güzel olur. Ama e, bunu Çinli firma tasarlasaymış çok daha güzel olacakmış. Onun dışında bir başka problem de şu arkadaşlar. Şimdi bunu alırken ya da torna alırken diyeyim, fener mili çapına dikkat edin. Fener mili çapı nedir? Şu aynanın bağlı olduğu şurada bir tane metal boru var. O borunun iç çapı. <clears throat> Buna, o boruya fener mili diyorlar. O mile diyeyim daha doğrusu, boru demeyeyim. O mile fener mili diyorlar. Ucuna da flanş takılıp flanşla bu ayna bağlanıyor. Şimdi bu tür tornalarda flanşla fener mili yekpare olur. Dolayısıyla başka bir ayna takacağınız zaman ekstradan araya bir parça gerekiyor. Şimdi fener mili bu torna için yirmi bir milimetre. Yani fener mili şu işe yarıyor ki mesela arkadaşlar çok uzun bir parçamız var. Düşünün, bu daha da uzun olduğunu düşünün. Şimdi biz de bunun tam ucunu tornalayacağız. Yani buralarıyla işimiz yok. Dolayısıyla bunu bu, bu şekilde aynaya bağlasak ucu belki çok daha uzakta olacak ve tornadan dışarıya taşıyacak. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu böyle fener milinin içerisinden geriye doğru istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar değil ama mesela bir metrelik parçanın işte elli santimi geriye taşsa problem yok. Tornanın arkasından fener milinin içinden dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla biz ucunu çok rahat bir şekilde tornalayabiliyoruz. Fener mili yirmi bir milimetre olduğu için sanıyorsunuz ki yirmi bir milimetre kalınlığındaki bir parçayı buradan içeriye koyabilirsiniz ama durum böyle değil. Çünkü fener milini yirmi bir milimetre yapmış. Aynanın şu ağız kısmındaki kalınlığı on altı milimetre. Yani fener miline yirmi bir milimetre olduğuna güvenmiyorsunuz. Çünkü aynanın e, ağzındaki boşluk on altı milimetre. Dolayısıyla en fazla on altı milimetre kalınlığında bir parçayı buradan içeriye sokabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir dezavantaj. Ben çünkü fener mili yirmi bir milimetre diye sevinmiştim. Kalın parçaları da içeriye doğru sokup alnını tornaya, tornalayabileceğiz. Ama en son şöyle bir parçayı mesela on sekiz milimetrelik bir parça buradan içeriye girmiyor. Fener mili yirmi bir milimetre olmasına rağmen. Dolayısıyla ben bunun alnını tornalarken çok büyük sıkıntı çekiyorum. Diyeceğim o ki arkadaşlar, böyle bir torna alırsanız e, bu ve bunun gibi problemlerden mutlaka ama mutlaka muzdarip olacaksınız ve benim yaptığım gibi böyle çözümler üretmek zorunda kalacaksınız. Onun için benim size tavsiyem, bana da tavsiye edildiği gibi Optimum torna ya da Craft olabilir. Çünkü Craft'a baktım. Craft çok bundan daha üstün bir torna. Craft olabilir. Geçenlerde bir sitede yedi bin küsür T L'ye görmüştüm. Craft bu arada yirmi bir kırk. Bizimki on sekiz otuz beşte, o yirmi bir kırk. Şurası yirmi bir, burası da kırk santim. Çok daha güzel. Yine Optimum'un da aynı, e, ölçülerde tornaları var. Aynası da yüzlük. Tabi ayna büyüdükçe aynanın şuradaki deliği de büyüyor. Dolayısıyla fener miline mesela yirmi bir milimetre ya da on sekiz yirmi milimetrelik parçaları takabileceksiniz. Şimdilik bu torna ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım, e, bu bilgiler faydalı olmuştur torna almayı düşünenler için. E, sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.